Eylül Kuler, Abdülhamit Han Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Ben çok keyif aldım. Herkese çok teşekkür ediyorum bu konu hakkında. Bilmediğim çoğu şeyi yeniden öğrenmiş bulunmaktayım. Çok iyi geçti. Tekrar gelmek isterim. Çok teşekkür ederim.
Ben Ömer Bozkurt. Abdülhamit Han Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Eğlenceliydi. Çok şey öğrendik birlikte. Sınıfça kendimize çok şey kattığımızı düşünüyorum.